Alo. Peki, bitsin konuşacağız.
YouTube YouTube Anadolu'da hafta içi her gün Anadolu'nun başka bir beldesinde Anadolu'nun lezzetlerini tatmaya devam ediyoruz.
Sen bana sınav mısın ya? Bıkmadılar şu programlardan. Anca yiyin.
Çatalla kesebileceğiniz bir et sevgili seyirciler. Galiba geliyor
Ne yapıyorsun Cemcir?
İyi.
yemeğimiz de.
Tuvalet nerede?
Arkanda, şurada.
İşte
Oo Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk abi, acelem var.
Anadolu tam bir tablo gibi, öyle değil mi sevgili seyirciler? Ustacığım nedir buradaki etler? Bir tanıt bakalım bize.
Ne oluyor lan? Utanmıyor musun oğlum sen? Baba yaşındaki insanı koşturuyorsun çayamaya.
Abi kendi geldi. Elime mi yapışır? Para filan da istemem. Bahşişime bakarım dedi.
Sen de tabii bu çapulculardan bahşiş mahşiş çıkmayacağını bildiğinden.
Yani.
Bu ne lan?
Da bu sezonda
Oğlum tuvalet paralı mı lan burada?
Yo.
Üzerinde bir T L yazan kutu var kapının önünde.
Abi bu sürpriz oldu.
Anlaşıldı, anlaşıldı Rüstem abi. Ha. Alıyorsun şunu Rüstem abiye veriyorsun. Adrese teslim etmezsen kafanı kırarım. Sadi nerede?
Arabada bıraktım.
Oğlum biz geç kalmıyoruz değil mi toplantıya?
Ya yok hadi on dakika sonra oradayız zaten.
Hadi.
Ne tükürüyorsun lan arabaya?
Ne tüküreceğim ya arabaya? Kuş pislemiş.
Al o V L C player'ı da oradan. Hadi koy bagaja.
Sen pislenen her şeye tükürüyor musun Sadi? Gömleğin kirlendi mesela, tükürüyor mu lan? Bu araba senin beş yıllık maaşın.
Ne kıymetli arabanız var arkadaş ya.
Sen Volkan Bey'i aradın mı? Nereye gelecekmiş?
Sarıyer'de çekelim dedi. Böyle dağ bayır bir yer olursa iyi olurmuş. Hakkı Bey de Sarıyer tarafında bir tane kendim pişirici ayarladı. Onun arkadaşıymış herhalde.
Peki Volkan bir şeyler yiyelim derse ödeyecek miymişiz? Bir şey dedi mi?
Ya siz sormayın. O yerse yesin, ben sonra restoran sahibiyle hallederim dedi. Para vermeyin yani.
Bunları niye sana söylüyor da bana söylemiyor?
Bilemiyorum Aşkın Hanım. Aşkın Hanım'a ilet dedi.
Nereden çıktı şimdi bu Volkan ya?
Hakkı Bey istedi. Ha siz çalışmıştınız değil mi Volkan'la ya?
Çalıştık.
Günaydın.
<laughs> Günaydın abi.
Çekil.
Vedat, güneşimi keseceksin orada. Şöyle geç.
Abilerim zamanla yarıştığımız için hemen Aşkın Hanım'a bağlanıyoruz.
Arkadaşlar, bundan sonra kimin nerede ne röportaj yapacağına yapımcımız karar verecek. Siz seçmeyeceksiniz. Sadi Bey, siz Kadıköy'de sahaf röportajı yapacaksınız.
Ha, Kadıköy iyi bak. Oradan da sete kayarım.
Ahmet Bey, siz Cihangir tarafında halıcılık röportajı.
E, iyi, İstiklal iyi.
Murat Bey, siz de Sarıyer'de sunuculuk röportajı.
Sunuculuk mu? O ne be?
Hakkı Bey istedi.
Allah Allah, tanıdığımız bildiğimiz ünlü birisi mi peki?
Volkan Atçıl abi. Yudum Yudum Anadolu yok mu? Onun sunucusu.
Sinan Atçıl'ın neyi oluyor lan bu?
Vallahi onu bilmiyorum ki abi ya.
Allah Allah, o kim ya?
Abi adam on beş on yedi kuşağının taçsız prensi. Hafta içi her günün en az otuzuncusu. Sabah tekrarlarını saymıyorum bile ya.
Volkan lan bu! Senin Volkan.
Canım nereden benim oluyormuş ya? Geçtiğimiz zamanlarda yapımın kadrolu sunucusuydu yani. Evet, birlikte çalıştık.
İnşallah sadece yapımın kadrosudur. Halıcıya gideyim ben ya. Hımmıl nereden verecek Ahmet'i? Ahmet'in evinde halı mı var? Halıcıya gideyim ben ya.
Abi yapımın kesin talimatı var ya. Değiştirmesek. Her şey ona göre ayarlandı biliyor musun?
Medeniyetten fazla uzaklaşmayalım diye söylüyorum. Oğlum ben kaşığın molası bitti galiba. Böyle bir hareketlenme var midemde, gaz yapıyor. Benim ne işim olur Allah'ın dağında ya. Ha? Sarıyer diyorsun aşkın hanım. Halıcıya gideyim ben ya.
Sarıyer sahilde yalnız.
Kardeşim sen iyi misin? Sabah bir şey demedin.
Ama dönecek yarın Volkan Bey. Bitiyormuş onun çekim arası. Ne yapsak? E Aşkın Hanım'la gidip tek çekelim. Murat abi kurguda mı eklesek?
Tek gelir. Tek gelir. Olmaz! E, şey yapmayalım onu, gelirim ben ya.
Murat Bey emin misiniz? Hani fenalaşmayın çekimde.
Allah'ıma hamdolsun gücümüz kuvvetimiz yerinde. Aslanlar gibi geliriz, paşalar gibi işimizi yaparız.
Ya emin misin oğlum?
Hadi abi, hadi abi. İş bu, beklemez. Hadi gidelim.
Ya işte Murat abi şimdi bir asistanımız olsaydı ne güzel göz kulak olurdu sana bak. Şöyle üniversite öğrencisi, bayan.
Hı hı. Sadece ne diyeceğim bak aklıma geldi lan. Zehra dün derse gelmedi bak haberin olsun. Ette kemik olayını biliyorsun. Yevmiyesini keseceğim ha.
Kes abi kes. Umudum yoktu zaten.
Sen ne biçim abisin lan? İnsan kız kardeşinin nerede olduğunu bilmez mi oğlum? Nerede, ne yapıyor şimdi? Biliyor musun şu an nerede?
Benimle ne alakası var ya? on sekiz yaşında kız. Çıkın bu taşra kafasından ya.
Yok canım, okul okul okumadım. Film izleyerek başladım senaryo yazmaya. Sırf bu yüzden Tarantino ekolünden sayabilirsin beni. O da demiş ya ben sinema okumadım, sinema izledim diye. O zaman ne oluyor? Daha postmodern yaklaşabiliyorsun yazdığın sahnelere. Daha dışarıdan, daha eleştirel. Ya da aynı sahnenin değerini yükseltip düşürebiliyorsun. Böyle bakabiliyorsun, böyle bakabiliyorsun, böyle bakabiliyorsun. İşte bunlar hep sinema. Tarantino dersin ama önemli adam. Sinemayı ikiye ayırıyor. İzlediğini sevenler, izlediğinden nefret edenler. Nefret edenlere örnek otomatik e, Kubrick. Tamam demiş adam, çok güzel ama ben kendi filmimi yapacağım. Babalar gibi de yapmış. İzlediğini sevenler Tarantino, e, Miloš Forman, Bir de nacizane ben. Evet, ben.
Evet de bunları bana niye anlatıyorsun? Ben zaten niyetliyim. Boş yere çabalama.
Çabalamam mamadan değil de anlamadım. Zehra ben bankada bunlardan bahsedemiyorum ki. Orada saçma sapan döviz değerleri, konut kredileri, faiz oranları. Burada sinemadan bahsedebiliyorum. Ve dünyanın en güzel kızı beni anlıyor. Ama onu sıkı, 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 sıkıldın mı? Sıkıyor muyum seni? Sıktım mı ben?
Hayır, hiç sıkmadın, hiç sıkmadın.
İstersen Dogma doksan beş akımı, Lars von Trier. Kendi akımını nasıl kırdığına dair on üç saat konuşabilirim.
Niye ki?
Muhabbet olur.
Muhabbet.
<clears throat> Senarist Bey. Tamam. Ee, yemekçiler yemeğe kalacak mıymış o dediler. Ya her Allah'ın günü sete gelecek miymiş o ya diye de eklediler. Hani biz bakıyoruz bütün gün boş boş oturuyor. Eli işte gözü de oynaştı yani ona verdiğimiz yemeğe yazık değil mi ya dediler. Şimdi ben ne diyeyim onlara?
O ne biçim laf lan?
Yani direkt böyle söylemediler Zehracığım. Ama ben jest ve mimiken böyle söylemek istediklerini anladım tabii. Hem ne? Yalan mı Zehra? Ne yani yalan mı? Niye geliyor ki bu?
Yalnız o el.
Ne o? Lan!
İnsin.
O ne lan? Neymiş o?
Vedat'cığım ben işten kaçıp geldim buraya. Burada daha mutluyum ben, anlamıyor musun?
Neyse ben bir yemeğe bakayım. Bir mucize olmazsa dışarıda yeriz.
O ne lan?
Ahmet çok sağ ol kardeşim ya. Bir panikle otobüsten indik. Takside bulamayınca.
Önemli değil kardeşim.
Çok teşekkürler gerçekten.
Ne önemi var Zeynep Hanım, filmimize katıldınız. Artık bu kadarını yapalım değil mi Cavi?
Tabii tabii yapalım o kadarını artık. Şimdi Ahmetciğim bu şirinlikler senin eski arabanda daha şirin oluyordu. Ama yine de Zeynep yengemiz için dalağım feda olsun. Dalağım, dalağım acıyor.
Sadi abi.
Şimdi ayıptır söylemesi Zeynep Hanım, biz zaten sizi çok yakıştırıyorduk. Sadi bu dünyada mutluluğu en çok hak eden insanoğullarından olup...
Ahmet saçma sapan konuşmaya başladı, siz ona bakmayın. Ama bizi de anlayın lütfen ya. Arkadaş grubu olarak şoktayız. Sen tut Türkiye güzelini.
Abiler tamam.
Ben hala inanamadım ya zaten. Şimdi reddetmiyor ya, biraz biraz inandım. Beynime temiz oksijen alayım gene inanmayacağım arkadaş.
Sadi gerçekten şahsına özel bir insan olup.
Ahmet geçelim reklamları Allah'ını seversen, ayıp oluyor ya.
Oğlum Zeynep Hanım'ın aklı başına geldiğinde işe yarayacak bu reklamlar. Bilinçaltına işliyorum lan.
Yenge, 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 yenge. Ee, sizinki reklam birlikteliği değil değil mi? Gerçi sizin reklama ihtiyacınız mı var? Hele bunda.
Reklam değil de Sadi sizi bir yakınızı kaçırıp şantaj mantaj yapmıyor değil mi? Ha? Eğer öyle bir şey varsa arabadan atlayın, bana bir göz kırpın, biz Sadi'yi oyalarız, kurtarın kendinizi.
Ahmet çok ayıp ama ya. Ayda yılda bir iyilik istedik. Pervasızlığın, patavatsızlığın yeni bir para.
Sadece böyle bir durum varsa bilelim yani.
Doğaüstü bir olay ama bu Sadi'cim. Sen ve Türkiye güzeli bizi anlamaya çalışıyoruz. Unutma ki insanoğlu medeniyeti kurarken meraktan kurdu.
Çek sahipleyeceğiz biz ya, çek.
Ya şaka yapıyorlar Sadi, böyle böyle kaynaşıyoruz. Öyle değil mi?
Biz burada kaynaştık zaten.
Sadi, kız senden hem uzun hem de akıllı. Tebrik ederim, aramıza hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Yarışmaya nereden katılıyorsunuz?
<laughs> Ulan bunun bu esprileri lan dala.
Onur, gene mi kapıya dayandılar lan?
Saçmalamayın ya. Dingo'nun ağrı mı burası? Polis falan gelir birazdan.
Gene durdular.
Alo, Mevlüt abi. Abi günaydın abi. Evet, abi linç olacağız da. Benim bir buçuk kanat vardı abi, onu iptal ettirelim abi. Evet. E, evet abi. Evet, kapıdalar abi. Kapıdalar abim. Evet, evet. Sa- saygılar abi. Ellerinden öpüyorum abim. Yengeye de selamlar. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Kapat abi. Sağ ol, sağ ol.
Onur, Onur. Oradalar hala. Ha? Yoksa bekliyorlar mı? Bekleşiyorlar mı? Oğlum bunlar bize pusu kurmuş olmasın? Ha? Zombiler bizi yiyecek. <laughs> Zombiler bizi yiyecek. Korkutayım şunları. Au! Onur!
Oturakta durmaz. Gittiler mi?
Arkadaş biz adamın ayakta uyuyabilenin nöbetçi seçmişiz ya la.
Erkenden arama kalkamam ya. İşe başıma kolay kolay ayakta uyuyorum.
Git! Ya oğlum biz bu hastaneye ikide bir gelip gidiyoruz ya. Biz niye hastane dizisi falan çekmedik lan?
Doktor yüzünden.
Allah Allah, benimle ne alakası var ya? Ben mi dedim size gidin bal reklamında oynayın diye?
Kader bizi oraya sürükledi Feride Hanım. Elimiz dardaydı, nefes aldık biraz, rahatladık. Abartma ulan artık! Abartma! Alt tarafı cırcır oldun. Allah Allah, bu ne lan?
Ya arkadaşım sen niye kişisel garanti veriyorsun? Bilmediğin mala Ahmet. O adamlardan birisi eskaza ölürse var ya, sabaha kadar pompa.
La oğlum bir susun lan, kafamın içinin başı ağrıyor. Bir ayılalım ondan sonra bağıran.
Ne ayılması ya?
İki içmişik, bir küçüğü içmiş. Ben ben tek başıma içmiş.
Abi o alkol sterilizasyon için içilmez ki o.
Hmm, ne kıymetli malım varmış. Sanki babasının malı anasını satayım. Ben sordum bunu hastane arıyormuş, hastane. Parası neyse öderiz, sanki babasının malı. Öderiz değil mi Ahmet?
Abim öyle demek istemedi Feride.
Bana o kadını savunma. Bana o kadını savunma artık Ahmet.
Salih abi, Allah aşkına kat numaranı söylüyorsun. Oda numaranı niye söylemiyorsun?
Aha.
Sizi bulacağım diye altı kapının amına kodum, hacamat ettim, parçaladım. Mundar oldu kapılar. Sonra başhekim ne dese bana haklı. Sebep veriyorum adama boşu boşuna ya.
Lan arkadaş sen neredesin lan? Bir çöküğü içtim lan nevalesiz. Getirdin mi nevale? Kalktıkileri getirdin mi?
Ben sizi kurtarayım dedim ama istersen bir koşu alıp geleyim.
Ulan Cavit, ulan Cavit. Seni gördüğümde bir gün bu kadar sevineceğimi hiç düşünmezdim. Zaten o sevincim de şu anda geçti. Tipsiz.
Cavit, linççi halkımız nerede? Linç kültürümüze ne yaptın ha? Katlettin mi lan yoksa onları? Neredeler lan? Sen bizi nasıl kurtardın lan?
Ee, linç minç görmedim ben. Linç olsa ben kendim girerim zaten. Ben de sürü psikolojisi var. Siz misal gidin kendinizi uçurumdan atın. Benim eğer o anda yapacak daha iyi bir işim yoksa ben de gelir sizinle atlarım. Kendi yaptığım paraşütle ama canım kıymetli benim.
Ya linççiler nerede linççiler?
Sadi abi başına neyle vurdular bilmiyorum. Ben sabahtan beri ne diyorum? Linç minç yok ortada.
Nasıl yok?
Nasıl yok?
Nasıl yok?
Nasıl yok? Nasıl yok ya?
He? Lan oğlum hadi yürüyün. Gel lan gel. Çıkar beni hadi.
Cavit, ya şu kilidi de kır, uğraştırma bizi hadi.
Allah ya Allah.
La oğlum bu kapıdan ben nasıl geçeceğim lan?
Açık mıyım?
Böylece basit bir besin zehirlenmesi yaşandığının anlaşılmasıyla sağlık kurumlarındaki alarm durumu normale çekildi. Sahte bal olayı da hafif şekilde atlatılmış oldu. Halka sakin olması uyarısı yapıldı. Ve bir önemli haber de ekonomi cephesinden iptal edilen özelleştirme ile ilgili.
Eve mi?
Ha, geç oldu ya.
İyi o zaman beni de otele atarsınız.
Atarız.
Hadi.
Canım.
Canım.
Uyandın mı? Günaydın.
Günaydın, uyandım. Bana bak kız, sen şimdi bütün gece nöbet tuttun, yoruldun, yat uyu tamam mı? Dinlenirsin biraz. Ben işe gidiyorum, geç kaldım. Alo. E, e, taksi! Please. Hı? E, no, I must be at the Sydney Theatre in ten minutes. Hı hı. E, yes, yes, yes canım. E, they are waiting for me. Hurry up please. Please, please.
Yakalayamayabilirsen üzülme sen. Hayatın olmuş işler güçler. Ne kadar da tatlı bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar ne kadar da değişik bir o kadar ilginç. Yakalayamayabilirsen üzülme sen.
Hello, this is Ahmet Kural.
Ahmet ne haber? Zeki ben.
Hangi Zeki yavrum?
Zeki Demirkubuz ya.
Lan yürü git! Beni mi işletiyorsunuz lan? Bak. Lan ne var lan, ne var lan? Allah'ım ya Rabbim ya, ne var lan? Ananı. E, e, Zeki abi, e, Zeki abi, abi kusura bakma ya. E, arkadaşlar arada sırada işletiyor da. E, kusura bakma.
Benim değil Ahmetciğim ya. Bak ne diyeceğim. Ya neresi orası? Çekimde misin sen? Çalışıyor musun?
Evet abi çalışıyorum. E, hayırdır abi?
Sizin şu filmi izledim ya. Erol ile Selahattin'i.
Vallahi mı? Nasıl buldun?
Nasıl bulacağım ya? Yarak gibi film. Hiç mi okumadınız oğlum senaryoyu?
Öyle mi diyorsun?
Film kötüydü de siz bayağı iyiydiniz ama. Neyse boş ver şimdi filmi. Ben yeni bir filme başlıyorum. Seni de düşünüyorum. Öğlen ofise bir uğrasan da konuşsak.
Abi ben biraz uzaktayım ya. Sürer bayağı.
Ne kadar sürer?
Uçakla on altı saat abi. Avustralya'dayım ben. Bir de ben oyunculuğu bıraktım abi.
Yapma ya. Yazık olmuş. Neyse görüşürüz o zaman. Kararını değiştirsen ara beni, tamam mı?
Tamam abi. Saygılar abi. Kesin Murat Cemcir arayacak bu şimdi.
Rezan. Şu Cemcir'i bir arasana ya.
Kolay gelsin. Ee, randevum varmış da benim Tülay Hanım.
Murat Cemcir.
Evet, rüzgardan biraz hızlı, ışıktan biraz yavaş. Murat Cemcir.
Çekil biraz.
Ha?
Fonu kapatıyorsun.
Ya, pardon.
Biraz daha. Bizim market kataloğu işi vardı da biraz sarktı. Biraz daha çekilir misin? Ne tür çekeceğiz, karar verdin mi sen?
Vallahi işte gördüğün gibi yakışıklı olsun. Dişleri göstermemize gerek yok. Eğer elzem bir şey illa göstereceksek kompozit dolgu yapalım. Totoş hop.
E, Tülay Hanım köylü alalım demişti. Bir iki tane de kamyoncu falan. Hem e, karakterli roller istiyor. Senin şiven de iyiymiş galiba.
Vallahi sorun karakterse bence vesikalık yeterli olur.
Katalog için yapabildiğin rolleri çekmemiz gerekiyor. Hem kataloğa bakan senin marifetlerini görecek.
Vallahi Tülay öyle bir ayrıntı söylemedi ama illa kostüm giy diyorsan.
E, sen içeride bir iki tane kostüm dene istersen. Ben bir domates bir de salatalık çektim, işim bitiyor.
İçeri o zaman ben şey yapıyorum, geçiyorum. Senin reklam dediğin şu dünyanın bu sahte değilmiş ya la. Ben geçeyim içeri o zaman. O nasıl biber? Nerenin biberiymiş lan?
Evet Murat, harikasın.
Bir erkekten de bunu ilk defa duyuyorum lan.
Tarladan yeni gelmişsin gibi.
Bir dakika, bir dakika. Çapa mı yapmışım, mı almışım? Ona göre role gireceğim.
Şimdi yorgunsun.
Öyle ucuk dibe bakma. En az iki defa daha tarlayı sürerim.
İsyankar ama tutkulu. Evet, muhteşem. Şimdi muhtarla görüşeceksin. Evin önüne ev yapmışlar, onu şikayet ediyorsun.
Bak, ay, ay, akraba mı bu? Kan bağı var mı ya? Ona göre söyleyeceğim.
Evet, şimdi e, büz kaşlarını iyice. Anlamadan bakıyorsun. Garipsin. Evet, köydeki herkes seni izliyor Murat. Bütün bakışlar senin üzerinde.
O duyguyu biliyorum. Acayip bir sünnet merasimim var. Anladın mı? Dinler misin?
Şimdi e, bakma kameraya. Şimdi bak. Köye elektrik gelmiş gibi.
İşte onu diyorum ben de. Acayip bir sünnet merasimim var. Köye elektrik geldi.
Evet, muhteşem.
Ya benim bu Zeynep'in gönlünü almam lazım ya.
Sadi Allah aşkına az bir sus da motorun soğusun. Sabahtan beri başımızın etini yedin oğlum sen ya. Bu eskiden de böyle mız mız mıydı, sonradan böyle oldu Ahmet. Eskiden bu adam bana bu kadar itici gelmiyordu yani Ahmet.
Mızmızlık bununla kurulu kardeşim, paket halinde. Sadi sen de Zeynep'e söyleyeceksin oğlum. Olgunluk gösterecek ya. Büyütmeyecek. Kaç yaşında kadın lan?
yirmi üç yaşında Ahmet. Ya doksanlı bu kız, bunu kabul edin artık ya.
doksan ne lan? Oğlum onun doğum tarihi falan değildir Sadi. Açlık şekeridir. Sen onu yanlış anlamışsındır kardeşim. doksan dedi ya la. La oğlum ben doksan senesinde TEDAŞ'ta amatör lisans topçuydum bak. Sağ açık oynuyordum. Düşün bak artık TEDAŞ diye bir şey yok. Özelleşti ya. Mesut, çayla bizi panter yavrusu.
doksan dedi ya la.
Lan Murat, kız doğduğunda Mustafa Yolaşan pazar programı sunalı T R T'de dört yıl olmuştu ya. Biz bayağı yaşlandık lan.
Ahmet sen ne diyorsun ya? Geçen de adam olacak çocuktan bahsedecek oldum. O ne dedi? Neyse daha fazla moralinizi bozmayayım.
La oğlum benim adam olacak çocuk programına katılmış adam olmuş arkadaşım var lan. Anasını satayım zaman nasıl çabuk geçiyor ya. Vay anasını ya. Zehra ne diyor oğlum bu işe? Hale varken sana dünyayı zehir ediyordu. Zeynep'e ne diyor?
İsraf diyor.
Demek lan?
Yani şöyle diyor. Ona harcanan malzemeyle en az iki insan daha çıkarmış. Hatta onun gibi üç tane çıkarmış. Yani Zeynep'in doğumu lüzumsuz yere ışıkları açık bırakmak gibi bir şeymiş.
Anladım. Bunu da sevmedi yani.
Sevmedi, sevmedi. Hele ikizinin olduğunu duyunca çıldırdı.
İkizi mi var Zeynep'in?
Sene sonunda bütçe fazlası vermemek için olan malzemeyi bu ikisini harcamışlar. Bunun başka açıklaması olamaz diyor.
Allah Allah.
Murat abi, eğer Zeynep'in biyografisini okusaydın Allah Allah demene gerek kalmazdı. Çünkü Zeynep'in ikizinin adı Kamil.
Allah Allah. Sen ne anladın ki oğlum? Ben hani senin sevgilinin işte kardeşi falan diye ben hısım olacağız sonuçta yani. O anlamda şey yaptım yani. Kötü bir şey yok.
Lan seni gaza getiriyorum. Ben biliyorum oğlum, okudum. Salih abi söyledi ya.
Salih abi nereden biliyor ya?
Salih abinin bilmediği bir şey var mı Sadi? Gözünü seveyim ya. Senin sayende kızın biyografisini almadık mı oğlum imzalı? Heh, resimli zannedip okumuş.
Sadi. Hacamat etmesin lan seni bu Kamil.
Vallahi tahminimce Kamil kardeşimizde yırtıcı santrfor fiziği var ama benim de boyum bir doksan abiler, unutmayalım. Henüz kendisiyle tanışma fırsatı bulamadık ama umarım çok atarlı biri değildir. Kendi kaybeder yani, beni biliyorsunuz.
Mesut, nerede oğlum çaylar ya?
Murat Bey, öncelikle ben çaycı değilim. İkincisi de abiler gelin şu televizyona bir bakın bence.
Niye, ne var ki televizyonda?
Kuzey Güney'in tekrarı var, izleyeceğim mi abi? Ya bir gelin diyorum işte.
Allah Allah, bu da artist oldu ya lan.
Biraz konuşabilir miyiz?
Pınar?
Pınar bu kadar mıymış lan?
Biraz özel.
Abiler önemli diyorum ya.
Bir dakika Mesut'cum, sen şöyle gel de marki olma. Şu an benim için bundan daha önemli bir şey yok Mesut'cum. Tamam mı? Kaybol.
Abi bak gerçekten önemli. Şu televizyona gel bir bak. Ondan sonra konuşalım.
Mesut'cum kaybol cümlesindeki anlamadığın yeri sen bana söyle, ben sana uygulamalı göstereyim. Hadi abisi.
İyi, siz bilirsiniz.
Pınar'cığım gel, seni arkadaşlara tanıştırayım. Ahmet, Pınar, Pınar, Sacit.
Memnun oldum.
Ben de efendim.
Ben de.
Onların şimdi özel konuşacakları bir şey vardı. Ee, şey yapalım, biz içeri geçelim istersen.
Olur.
Aranızı halledin siz. Tamam Sacit hadi.
Allah'ım yarabbim ya. Espriye bak Sacit. Salih abi niye okuyor ya Zeynep'in biyografisini?
Salih abinin herhangi bir şey yapması için herhangi bir nedene ihtiyacı var mı Sadi sence?
O da doğru.
Ya oğlum bu herif çay may getirmiyor. Hadi gel çay alıp gelelim.
Şeker içiyorum ben Ahmetciğim.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.